İskeçe lezzetleri serisi Part 4. Bugün ev yemeği yiyoruz. Bugün farklı olarak ev yemeğimizi alıp evimizde yiyeceğiz. Ve geldik. 10 dakikada hazırlandı. Şimdi eve gidip yiyeceğiz. Bir porsiyon tavuk ve bir porsiyon ızgara köfte aldık. Hepsi toplam 14,5 euro. Bence fiyatı gayet uygun. Üstteki sosuna bayıldım. Porsiyonlar gerçekten kocaman. Yarım tavuk, pilav, pide ve cacığa sadece 6,5 euro ödedik bu porsiyona. Tavuk alacaksanız iki kişilik düşünün. Çünkü porsiyonları gerçekten büyükmüş. Bu mekana puanım 10 üzerinden 10. Bence İskeçe'de ev yemekleri eksiğini kapatacak bir yer. Siz İskeçe'de hangi mekanları merak ediyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.